Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Among Us oynayacağız. Önceki oynadığımda sıkıntı çıkmıştı. İnşallah bunda da çıkmaz. Şu odaya katılalım. Olmadı. Şuna katılalım. İnşallah olur. Ya abi. Ya abi niye hepsinde başlamış? Gel şunu artık. Heh, hele şükür. O ne ara? Bir saniyede iki kişi gelmiş. İnşallah I M P çıkarım. Hadi start de artık. on kişi izle. Mbappe P S G adamın adı. Sıran kafa adamın adı neymiş? Turuncu var mı ki? Ha, adam başlatmış bile. Crewmate'im. Ya abi niye böyle bir ekran oluyor ya? Bir dakika, bu ikisi niye beni takip ediyor? Hayır. Mavi beni ta- artık yazamıyoruz ya. Bir dakika, bu neymiş? Ben mavi yazacağım. Hiç kusura bakmasın. Dur. Mavinin adı Contraina mı? E, Frank yemiş. Lisa'ya üç kişi vermiş. Aa. Bu değilmiş. Tam Frankie'den uzak duracağım. Şu siren kafa da olabilir. Benden kimse şüphelenmedi Allah'tan. Yani ne var ya? Abi atalım şu Frankie'yi. Frankie. Ya bu değil. Frankie. Ya Frankie oyunu. Ya Mbappe P S G olamaz bence.
Hmm, bu da değilmiş. Ben hala şu Frankie'den çok güvenmiyorum. Artık kimse kimseye güvenmeyecek zaten. Abi ekran niye böyle ya? Elektrikte kesileceğim abi. Ne yalan söyleyeyim, keseceğim. Elektrikte görev yok muydu? Ahmet Bey'deymiş. Frankie uzak dur benden. Gel şöyle Medi Bey'e dur. Hadi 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 hadi. Sağ ayakla çık abicim. Aman tanrım. Tamam, entername. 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 Bir dakika. Killet. Entername. Tamam. Entername killet kimi öldürdü ya? Şu Mbappe P S G'yi öldürdü sanki. He aynen, tamam tamam. Adam gözümün önünde kesmedi de. Gözümün önünde kesmedi ama çok yakındı. O değilse de report verirdi. Ne dedim? Yes. X game dedim. Demeyeceğim ama. Adam nasıl imp çıktı be. Hiç de şüphelenmedik adamdan. Hadi kanka. Hadi gel gel. Aga niye böyle yazamıyoruz? Oyunun güncellemesi. Ne? Hadi. Ya tam da seçiyordum. Yine mi krevim, yine arpayım. Elektrikte iki tane görevim var. Gideyim yapayım. Aga ekran niye böyle ya? Ya ne oldu kardeşim? Niye rapor verin? Sana yatacağım. Kusura bakma. Aç şunu oyu.
Hadi pro ver. Pro olabilir. Acaba suçu kim alsam diye düşünmüş de olabilir. İ H M impostorsa niye çıksın? Çıksa da zaten kazanırdık. Pro. Vote ne demekti? Oo, Pro'ya herkes atmış. Acaba M P mi? Evet. O ne? Ne be? Nasıl? Gerçi adamdan çok bir şüphem yoktu. Sadece biraz beklediği için saçma bir şüphem çıktı. Ama yani ben onu oynatmasaydım yine o çıkıyordu zaten oyundan. Elektriği hızlıca bağlayalım, kesilmeyelim. Kim kesti? Vuho diyelim. Kim demek? Yandan yana attım. Hadi at okey. Bana kimse atmamış. İyi. Hayır bu da değil ya. Yavaş yavaş adamlar bitiyor. İmpostorlar her an kazanabilir. Ya abi niye bile basıyorsunuz ya? Aa, Liliana'yı da öldürmüş. Bu hadi çabuk. Mateş diyor. Nereden bilin? Sana attım oyunu. Şüphesiz yere alama verdiğin için. Şüphesiz yere diyorum ya. Ya okey ya Mateş. İkisinden biri. Bak pro da değil. Pro çıktığı için. O da değil. Adamlar yavaş yavaş azalıyor. Kotrayla niye beni takip ediyor?
Kesilecek mi? Aa! Aa! Mateş gözümün önünde kesti. Mateş. Mateş, Mateş. Mateş ya. Mateş. Çabuk abi. Mateş beni de öldürür. Çık abi. Adamı gözümün önünde öldürdü. Fark etmeyeceğimi zannetti ama ben de ona ha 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 dedim. Hadi ya, bir açılamadın. Ne oldu ya? Geçen de aynı böyle oldu. Hadi ya. Abi niye böyle oluyor? Ya şuna. Niye olmadı? Neyse arkadaşlar, bugünlük video Among Us videosu bu kadar. Among Us'tan daha fazla video gelmesini istiyorsanız bu videoya on beş like atın. Bir sonraki videoya doğru görüşmek üzere. Hoşça kalın.